Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Krampon açılışı. Gidip yeni krampon aldım. Salı günü demiştim ama salı günü maçım olduğu için salı gününe denk getiremedim. Bugün aldım. Bugün pazar. Açıyorum. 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 Açtım. Onu satayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Efendim. Şöyle. Bir dakika. Şöyle. Nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yani yarın da maçım var. Pazar günü de nasıl olacağını bilmiyorum. Nasıl olacağını bilmiyorum dediğim gibi. Bu kramponları aldım idarelik. İdarelik değil. Bu sene komple bunları giyeceğim işte. Ayağımız kana kadar. Bu kadar. Yarın ilk maçım, ya ilk maçım değil de dördüncü hafta maçında giyeceğim bunları. Dördüncü haftadayız. Dördüncü maç. Yok. Üçüncü maç. Dördüncü maç pazar. Dördüncü maç evet pazar günü. Üçüncü maçı oynayacağız. Geçen hafta ertelenen maç. O çok fazla yağmurda oynanacak. Geçen cumartesi oynanacaktı ama ertelendi. İşte bu kramponlarla oynayacağım. Tabanı böyle. Fiyatı tam olarak 4558 lira 70 kuruş. Evet öyleydi. Ne desem başka? İşte şimdi test edelim. Bu kramponları test edeceğiz. Hemen bekleyin. Şöyle. Allah.
Şöyle arkadaşlar mini bağcıkları var. Normal futbolcuların giydiği gibi. <coughs> Şöyle göstereyim. Ayağımı tam sardı. Şöyle. Tam oldu. Arkadaşlar bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.